Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videomda her birinizi hoş buldum arkadaşlar. Güzel ve sevilen oyuncumuz Birce Akalay yepyeni projeye Yaz dizisine imza atıyor arkadaşlar. Fox TV'de yayınlanacak olan diziye konuk oyuncu olarak dahil oluyor. İnşallah dizi yayınlanacak arkadaşlar. Bu haber vermek için sizlere geldim. İnşallah videomu beğenirsiniz. Öyle olursa beğeni atıp abone olarak bana yardımcı olabilirsiniz. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın.